Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle El Kızı dizisinde Ezo'nun sınav için evden kaçması kareleriyle karşınızdayım. İyi seyirler. Bildiğiniz gibi Ezo'nun babası Ezo'ya resmen işkence eder. Ve bunun birçok sebebi varken en önemli sebebi onun annesine benzemesidir. Ve Ezo sınav için evden kaçar ve evin yardımcısı Esma abla ise ona yardım eder. Çok da kolay olmasa da Ezo bunu başarır ve sınava girer. Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.